Jüpiter'in horoskopta bulunduğu ev, kişinin kendini şanslı, güçlü ve özgür hissettiği, maddi manevi geliştiği, çeşitli fırsatlarla karşılaştığı ve başkalarından yardım gördüğü alanları gösterir. Jüpiter horoskopta 6. evde ise kişi burada hayatındaki genişleme, büyüme ve anlam arayışını çalışma hayatı, başkalarına hizmet etme, günlük hayatındaki rutinler yoluyla elde etmeye çalışır. Genel olarak iş ve çalışma koşulları konusunda şanslıdır. İş arkadaşlarıyla iyi anlaşır ve cömerttir. Başkalarından yardım alabilir. Onlara hizmet eden kişiler konusunda şanslıdır. Evcil hayvanlara düşkünlük olabilir ve günlük yaşamlarında birden fazla evcil hayvan da besleyebilir. Burada Jüpiter'i olanlar aynı zamanda sağlık, diyet, beslenme konularında da kendilerini geliştirip yeni deneyimler yaşayabilirler. Burada yerleşen Jüpiter zararlı etkiler alırsa, kişi çalışmayı ve günlük hayatındaki meşguliyetleri abartıp kendini ihmal edebilir. Aşırı yeme ve içme dolayısıyla sağlık problemleri oluşabilir. Bu bölgedeki Jüpiter kiloyla bağlantılı ve karaciğerle ilgili sağlık problemlerini de işaret edebilir.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz